Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle ezogelin çorbası yapıyorum. Tarifimiz için bir çay bardağı kırmızı mercimek, bir çay bardağı pirinci bir güzel yıkayalım. Düdüklü tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, elli gram tereyağı alalım. Bir adet orta boy kuru soğanı doğrayalım ve kavuralım. Hazır paket almayın. Kesinlikle bu tarifi deneyin. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı da kimyon ilave ettim. Şimdi bir yemek kaşığı salça koyalım. Birkaç dakika kavuralım. İçerisine bir diş sarımsağı da doğrayalım, koyalım. Şimdiden mutfağımızı mis gibi koku sardı arkadaşlar. Yıkamış olduğumuz kırmızı mercimek ve pirinci de ekledik. İçerisine iki litre su ilave ediyorum. Bu aşamada tuzunu, baharatlarını kontrol edelim, edelim arkadaşlar. Daha sonra kapağını kapatalım. Üçüncü basınç ayarında yirmi beş dakika pişmeye bırakalım. Gerçekten hazırlardan hiçbir farkı yok. Hatta fazlası var demek istiyorum. Çorbamız pişti. Bunu dilerseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Bu şekilde tane tane de kalabilir. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığınızda yorumlarda bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Servis ederken kıyılmış maydanoz ve limon sıkalım. Servise sunalım. İçerisinde un yok. Kıvamı gerçekten çok güzel. Herkes çok beğenecek. Şimdiden sizlere kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun, şifa olsun diyorum.